Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet bardaktan konfeti yapacağız. Hadi başlayalım yapmaya. Ee, şimdi şey e, malzemelerimiz var. Onları tanıtacağım. Böyle ilk bir pet bardak. Tuvalet rulosuyla yapacaktık. Bizim yok maalesef. Kağıtlar. Bir bant. Siz normal bant alabilirsiniz. Ben renkli bant aldım. Balon mor. Makas ve bıçak. Şimdi başlayacağız. Arkadaşlar ben kesmeyi denedim de böyle bir yamuk yumuk oldu. Bu olmayacak maalesef. Şimdi bunu yapacağız. Altını kesmemiz lazım. Ben kesip geliyorum. Kestim. Arkadaşlar çok büyük kesmeyin. Şöyle sert yerini kesin. Ha. Üstünü kes. Yok, üstüne gerek yok. Aynen aynen. Şimdi balonumuzu alıyoruz. Şöyle yan katlayıp ucundan kesiyoruz. Makas da var. Arkadaşlar ucu. <laughs> Hadi. Şimdi şöyle geçireceğiz. Olmuyor. Arkadaşlar ben geçirip geliyorum. Evet tamam. Şimdi bant ya geçirdik. Ucuna bağlay bağladık. Şimdi bantla mor. Bir dakika.
Bir de şu alt kısmı yapalım. Tam yapışmamış olabilir. Çünkü küçük alt tarafta yok. <laughs> Arkadaşlar. Tamam. Keselim. Tamam. Şimdi full burayı kaplayacağız.
Eda. Ayağı.
Arkadaşlar biraz kötü bantlıyor. Yapışmıyor ya. Az kaldı.
Eda, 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 bitirme, bitirme, bitirme.
<laughs> Ay arkadaşlar ya. Çok komik yapıyorum. Arkadaşlar kameraman gülüyor bana. Tamam. Bitti.
Aa, Eda.
Ay. Arkadaşlar ben bunun fazlalıklarını kesip geliyorum. Arkadaşlar şimdi yaptık şöyle. Böyle havaya gidecek. Şimdi küçük kağıtlar keseceğiz. Yeşille başlayalım. Arkadaşlar yarısını kessek yeterli. Arkadaşlar benim doğum günüme de az kaldı. Onun videosunu da çekeceğim. Onda bunu kullanırız.
Hadi. Bunu keseceğiz. Hepsini yarıya bölelim.
Eda. Arkadaşlar bu arada bunlar doğum gününde de yapılır. Böyle doğum günü arası pasta geldikten sonra yaparsınız. Doğum günü kızı da geldikten sonra yaparsınız olur. Değil mi Eda?
<laughs> Arkadaşlar ben hepsini yarıya bölüp geliyorum. Evet arkadaşlar. Kestim. Kestim. Şey yetmezse yani onları da yaparız. Şimdi küçük küçük keseceğiz. Hızlı yapayım burada. Siz de sıkılmayın. Arkadaşlar bir dakika, kamerada bir bozukluk oldu. Biz geliyoruz. Evet arkadaşlar. Kameraman da bize yardım ediyor. Çünkü çok şey olacak. Uzun sürerdi yardım etmesi. Şimdi keseceğiz. Hadi bakalım. Bunu kenara çekelim. Onlar çok küçük. Tamam neyse neyse tamam.
Tamam biraz büyük. Biraz büyük kalınlığı yaparım.
Tamam öyle de yap. Ama şunlar gibi de yapabilirsin. Bak şu iyiymiş. Bunlar da büyük. Öf.
Bir de onlar da iyi olur.
Tamam o da küçük. Yap. Bir dakika.
Oluyor mu?
Hı hı oluyor.
Ben küçük küçük kesmeye başladım. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. İzleyenler var, abone olmayanlar var. Onlar abone olsun. Bir bakıyorum arkadaşlar. Görüntülemeye yirmi beş kişi izlemiş ama dokuz like var. Like atın, bir de abone olun arkadaşlar.
O sarıyı sen tüm bitirdin.
Hı hı.
Hı, ben şunları çekiyorum.
Sonra başka renkler de e, yapabiliriz. Ama şimdilik bunları yapalım. Az olursa öbürlerini de. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Kestiklerimiz.
Şöyle daha kolay.
Böyle ikili çıkıyor.
İşte daha kolay.
Hmm. Ama kesmesi zor öyle de.
Hı hı. Ya da sen şöyle küçük küçük et, ben öyle değil mi?
Yok.
Hı?
Bilmem olur.
Tamam.
Şunu keseyim.
İkili.
Ay. Arkadaşlar Ada kesiyor böyle. Ben de küçük küçük yapıyorum onları. Birazcık hızlı olman lazım Ada.
Hı hı. Hı.
Ama şimdi değil. Yavaş yapabilirsin. Ben sana yetişince hızlı olman lazım.
Tamam, böyle de yapabilirsin. Ayırma birbirinden. Tamam mı? Dinlenebilirsin.
Elim yorulmadı. Sen de şunları ikili ikili kesersin.
Hı, öyle yapacağım zaten. Öyle yapacağım ben. Arkadaşlar bu kadar emek veriyoruz. Abone olun lütfen. Elimiz ağrıyor.
Eda şu şöyle olur mu bu kadar? Oy.
Olur.
Böyle kalınlık. Ama bu böyle durmaz çünkü buram buram.
<laughs>
Onlar gibi durmaz.
Sen kesersin onu.
Bence az oldu.
Bilmiyorum.
Koyunca öğreniriz.
Kare kesiyoruz bu arada. Tamam. Getir bir.
Konfeti, konfeti şey sende.
Ha. Arkadaşlar biz bitirdik. Ee, şey kamerayı. Evet arkadaşlar. Yaptık. Küçükleri de doğradık. Şimdi size yapılışını yani fırlatacağım. Onu göstereceğim nasıl fırlıyor diye.
Tamam. Ya da birazcık daha koyayım sizin için. Bir, iki, üç. Bir dakika. Biraz önce de biz denedik, daha güzel olmuştu. Bir dakika. Aa, arkadaşlar. Evet. Birazcık daha doldurayım. Geri buraları toplayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Nasıl olmuş? Deneyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Doğum gününde yap, e, doğum gününüzde yapın. Ondan birkaç gün önce de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ee, sizlerin hepinizi, hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.